48 kişilik bir aile apartımız var, işletmiş olduğumuz. Gece 4 sıralarında bir tane vatandaş, yani apartımızda kalan bir arkadaş geliyor. Bunu bilinçli bir şekilde yapıyor. Araçta geliyor, aracı park ediyor. Aparta giriş yapıyor. Aparta giriş yaptıktan sonra elinde soba jeli. Kasti bir şekilde bunu Asansöre biniyor, en üst kata çıkıyor. 8. kata. 8. kata çıktıktan sonra 8. kattan itibaren komple aşağıya kadar merdiven boşluklarının olduğu yerden, merdivenin olduğu yerden bütün pencereleri, plastik doğramaları komple soba jeliyle ateşe veriyor. 8 kat indikten sonra birinci kattaki elektrik panolarının olduğu yeri yakıyor. İniyor tekrar zemine. Asansör boşluğunun sol tarafındaki aşağıya depo inen yeri yakıyor. Sonra geliyor apartın asansör boşluğunun yan tarafında bir tane merdiven altımız var. Oradaki eşyaları yakıyor ve en sonda apartın girişindeki lobi dediğimiz, yani bizim masamızın olduğu yeri ateşe veriyor. Ateşe verdikten sonra rahat bir şekilde çıkıyor. Tabii yangın söndürüldü. Fakat bu şahıs olduğundan bizim şüphemiz yoktu. Bilmiyorduk yani. Kapının önünde bizle beraber bekledi. Yani biz bilmiyoruz çünkü onun kim olduğunu, ne olduğunu. Sonra 155 tabii emniyetten arkadaşlarla karakola gittik. Karakola gittikten sonra kamera kayıtlarından bu şahısın olduğunu ispat edildi. Yukarıya çıktık. Kaldığı odada rahat bir şekilde, yani öyle bir rahatlık var ki yani büyük ihtimalle herhalde benim tahminimce bir madde kullanıyor. Çünkü bu madde kullanmayan bir insan bunu yapamaz. Ben çünkü şaşırdık kaldık yani biz. Biz şok halindeyiz. Gitti emniyet ifadesine tabii şeye doğru. Ondan sonra biz öğrendik ki akşamüstü serbest bırakılmış. Şimdi bu apartta 48 tane odamız var. Burada yaşayan insanlar var. Çocuğu, ailesi, bebekler olan insanlar. Bu ailelerin bu şekilde olmasına rağmen bu adam serbest bırakılıyor. Burada herkesin canına kastediyor. Asansör boşluklarından kapı girişine kadar insanların çıkmasını engelleyecek şekilde burayı yakıyor ve burası bırakılıyor.